Kayseri Şeker Fabrikası A Ş şimdiki sıradaki hissemiz arkadaşlar. Peki buradan neler görüyoruz? Bakın arkadaşlar, daha önce bizim mavi trend çizgimiz destek noktasıydı. Buradan onuncu ayın yirmi altısına tepkisini aldı. Yatay bir hareket gözüyle bakmaya çalıştık arkadaşlar. Hissenin bir ara Ichimoku bulutun üzerine atacağını düşünürken arkadaşlar tabii tutunamadı. Hisse tekrar aşağı doğru indi. Burada artık direncimizi bir defa elveda diyelim. Buradan baktığımız zaman destek noktası arkadaşlar şu aşamada gördüğümüz kadarıyla en yakın destek noktamız gördüğümüz arkadaşlar şurası otuz dört lira kırk kuruş olarak karşımıza çıkıyor. Hissede bir yatay hareketlilik söz konusu gördüğümüz kadarıyla şu aşama yeni direnç noktamızda hemen şuradan belirleyeceğimiz yükselemediği bölge kırk iki lira altmış üç kuruş arkadaşlar. Yukarıda fiyat direncimiz, aşağıda otuz dört lira kırk kuruşa destek noktamız olarak karşımıza çıkıyor. Ee, hisse bir defa hala düşüş trendinde, onu söyleyelim. Net bir düşüş trendinde. Yukarı çıkmak için bir yatay hareket yapmaya çalışıyor. Bakın burada arkadaşlar hacim gelirse, fiyat çıkarken hacim gelirse bizim için bir avantaj olarak karşımıza çıkar ama şu aşama arkadaşlar böyle bir hacimden bahsetmek biraz mantıklı değil. Bakın bu dünkü kapanış otuz yedi yetmiş altı, bugünkü otuz yedi doksan ama çok ciddi bir hacim artışı yok. Dünkü ortalama hacim üç milyon iki yüz bin lot, bugünkü üç milyon sekiz yüz bin lot. Bu da arkadaşlar hani bizim beklentimiz açıkçası daha ciddi hacimler. Şöyle bir yüksek hacim olarak bekliyoruz ama şu aşamada yani en azından şuradaki hacim gibi ki buradaki ortalama hacimde on beş milyon lot. Yani mevcut lotun dört katı veya beş katı arkadaşlar bir hacimden bahsediyoruz. Ve buna hacimin yüksek bir şekilde gelmesi lazım diye düşünüyorum. Ee, şu aşamada otuz dört lira kırk kuruşun altına düşmediği sürece çıkmadık candan umut kesilmez. Ama rahatlayabileceğimiz bölge arkadaşlar ilk önce kırk üç altmış iki yükselemediği bölge. İkincisi trend bölgemiz ki bugünkü değer arkadaşlar kırk sekiz lira. Bu da bizim aklımızda bulunsun diye söyleyebiliriz arkadaşlar. Hani şu aşamada yükseleceğine dair çok da net bir, bir yani hem Bollinger bandında hem Ichimoku bulutunda hem de R S I'de baktığımız zaman arkadaşlar net bir görüntü açıkçası şu aşamada göremiyorum diye söyleyebilirim arkadaşlar. Kayseri biraz daha yatay ağırlıklı gitme arzusunda gibi gözüküyor şu aşamada. Ve diğer bir hissemiz arkadaşlar Alfaş. Alfaş'ta baktığımız zaman uzun süredir düşüş trendinde olan bir hisseydi arkadaşlar, bir toparlanma gayreti içerisine girmişti. Ve baktığımız zaman neler gözüküyor? Bakın arkadaşlar hissenin döndüğü yeri kendiniz de görün. Şu aşama bakın mavi trend çizgimiz vardı. Düşeni kıran çizgimiz. Hissemiz bakın burada mavi trend çizgisine vurmuş ve geri çekilmiş arkadaşlar. Üzerine doğru çıkmış. Gün içerisinde bugün bakın dün yüzde on tavan yaptıydı. Yunanistan'ın haberiyle beraber arkadaşlar bugün bakın ciddi bir hacim gerçekleşmiş gibi gözüküyor. Dünkü kapanışa baktığımız zaman yüz dört lira yirmi kuruş. Bugünkü kapanışa baktığımız zaman yüz dört lira otuz kuruş ve arkadaşlar bakalım düşerken mi hacim çok fazla gelmiş? Yok arkadaşlar, saat kaçta? Saat onda ciddi bir hacim açılmış ama ondan sonra sindirmişler, aşağı doğru düşüş sergilemiş. Sadece son arkadaşlar son e, kaçtı? on yedi ile on sekiz arasında ciddi bir hacim görmüş gibi gözüküyor. Buradan artık hafta sonu olacak diye millet elden çıkarmaya çalışmış. Hissede çok da ciddi bir e, düşerken hacim oluşmamış. Ama neticede bir hacim var ama çok da e, ciddi bir hacim yok diye gözüküyor. Hisse bir defa düşeni daha kıramamış. Bakın bir, mavi trend çizgisinin üzerine kapatamamış. iki, Bollinger Bandı'nın orta noktası yüz sekiz otuz yedi bizim fiyatımız arkadaşlar yüz dört nokta otuz bu iki. Üçüncüsü arkadaşlar Ichimoku bulutunun altında kapatmış. Bunlar bizim aklımızda bulunsun.
E, artı arkadaşlar bakın şu bölgeden itibaren hacim oluşması bizim için biraz sıkıntıydı. Şu bölge bakın şu iki kısım şuradaki bakın fiyat düşerken ortalama hacim arkadaşlar on ikinci ayın beşinden itibaren ne yapmış? Yavaş yavaş yükselmeye başlamış gibi gözüküyor. Şimdi e, aşağıda desteğimiz ne? Aşağıda arkadaşlar desteğimiz seksen dokuz nokta sıfır iki. seksen dokuz nokta sıfır ikinin altına düşerse tabi artık aşağıda yeni bir hikaye yok artık arkadaşlar. Aşağıda bir defa bizim için en yakın noktalar kırk sekiz lira kadar bir geri çekilme bile olasılığı var ama ben açıkçası hani e, seksen yedi veya seksen dokuz civarında pardon e, bizim için arkadaşlar ciddi bir destek noktası olarak karşımıza çıkarıyor, onu söyleyeyim. Tabi bunun altına düşerse de yandı gülüm keten albu olma ihtimali özellikle var diyebilirim. İnşallah şu Yunanistan'daki aldığı şirket haberi arkadaşlar bizim için olumlu olur diye düşünüyorum. Bir ara elimdeydi, onu söyleyeyim. Ben bunu iki hafta önce yüz üçten sattım, onu söyleyeyim. iki hafta mı geçen hafta mı yüz üçten sattım arkadaşlar. Sonra aşağıdan alırım dedim ama elimdeki tabii çıkaramadığım için, hisseye de çok fazla güvenemediğim için biraz bekleyeyim dedim arkadaşlar almak için. Daha şu anda net bir yükseliş trendi olarak karşımıza çıkan bir görüntüsü yok diye söyleyebiliriz. Evet, Alfaş'ta da genel görüntü bu şekilde karşımıza çıktı. Evet arkadaşlar, sıradaki hissemiz Kent Gıda Maddeleri Sanayi ve Ticaret A Ş. Şimdi bakın arkadaşlar, bu tür hisselerde teknik çok fazla çalışma, neden sığ hisseler, onu özellikle belirtelim arkadaşlar. Peki bunun dışında başka nelerimiz var? Hissede bir defa bakın bir e, dip çalışması yapıyor gibi gözüküyor. beş yüz seksen liralar civarında, hatta beş yüz seksen beş lira civarında arkadaşlar bir dip çalışması yapıyor gibi gözüküyor. E, İnşallah bu beş yüz seksen beş liranın altına düşmez. Şimdi e, düşse bile ne olur arkadaşlar? Bakın mavi trend çizgimiz var. Bunun onun da bugünkü değeri beş yüz otuz lira civarında. Hisse arkadaşlar bakın e, beş yüz seksen beş birinci desteğimiz, ikinci desteğimiz beş yüz otuz. Bunların altına inerse arkadaşlar ciddi anlamda sıkıntı olabilir. Çünkü artık buralar köprüden önceki son çıkış diyebileceğimiz noktalar. Ha, aşağıda desteğimiz var mı? Tabii ki arkadaşlar aşağıda desteğimiz var. Aşağıdaki desteğimiz, en yakın desteğimiz üç yüz doksan beş lira karşımıza çıktı arkadaşlar. üç yüz doksan beş liranın altına düşerse de artık yapacak da hiçbir şey yok. Tekrar diğer bir destek olarak karşımıza yüz seksenler çıkabilir ama dediğim gibi burada çok fazla teknik çalışmaz. Peki yukarıda ne olabilir arkadaşlar? Yukarıda da şu aşamada bakın şurayı yedi yüz seksen dördün üzerine geçerse biraz rahatlarız ama sekiz yüz yetmiş üçün üzerine geçerse de arkadaşlar kabaca baktığımız zaman bizim için şurada Fibonacci geri çekmesinin, şuradaki geri çekmesinin hedefi bin iki yüz yirmi üçe kadar arkadaşlar bir hareket olarak karşımıza çıkabilir diye düşünüyorum. Onun için arkadaşlar dediğim gibi çok da fazla değerlendirebilecek bir hissemiz değil. Ve gelelim arkadaşlar şişeye bakalım. Şişeye kontrol ettiğimizde şişe nedir ne değildir diye. Türkiye Şişe Cam Fabrikaları. Şimdi arkadaşlar Murat Bey tamam aldım hisselerini. İşbir ve e, Bülbüloğlu Vinç Sanayi. Şimdi arkadaşlar e, burada Türkiye Şişe Cam Fabrikası'na baktığımız zaman Burada kırk altı lira elli sekiz kuruş arkadaşlar bizim için ciddi bir destek noktası. Bakın şurada hangi bölge? Temmuz ayında arkadaşlar şurada bir dört gün falan tutulmuş. dört veya beş gün. Onun dışına baktığımız zaman on birinci ayın başında, on birinci ayın birinde şurada bir gün tutulmuş arkadaşlar. Şu aşamada iki günde burada arkadaşlar yaklaşık bir durumu söz konusu. Aslında sağlam bir destek. Tabi sağlam bir destek olması demek kırılmayacak anlamına gelmiyor. Onu söyleyelim. Şimdi buradan hemen şöyle bir kontrol edelim. Daha önce direncimiz arkadaşlar bakın kırk dokuz doksan yediymiş. kırk dokuz doksan yedi üzerine ikili tepe yapmış arkadaşlar. Hemen hemen ikili tepe langırt diye aşağı doğru inmiş. Şimdi hissede hacim gelirse fiyat düşerken bakın arkadaşlar hacmin düşmesi bizim için iyi. Bakın şu bölgede fiyat düşerken hacmin düşmesi bizim için iyi. Neden arkadaşlar? Hacim tekrar gelirse yukarı doğru sert harekette eski düştüğü bölgeler olan kırk dokuz ellili bölgeler tekrar bir hareketlenme gerçekleştirebilir. Bunun dışında arkadaşlar bakın şöyle bir ufak bir çanak modellemesine giderse eğer hisse hemen şöyle olası bir çanak modellemesine giderse arkadaşlar şöyle bir görüntüde bunun için ne yapacağız? Sağ tarafta hacmin artması lazım arkadaşlar. Şu bölgede hacmin artması lazım. O zaman hedefimiz elli altı lira olarak karşımıza çıkabilir. Bakın burada bir çanak modellemesi var. Bir de trendimiz var arkadaşlar. Mavi trend çizgisi. Mavi trend çizgisine bakarsak da arkadaşlar hisse için şu aşamada mevcut yani düşüşe rağmen yükseliş trendini bozmuş diyebileceğimiz bir durum yok arkadaşlar. Onu da söylemekte fayda var. Hissenin bakın şuradaki daha önceki çanak modellemesine göre hedefi arkadaşlar şu aşamada gördüğümüz kadarıyla yetmiş üç lira karşımıza çıkıyor. Bu aklımızda bulunsun, hedefimiz yetmiş üç lira hacim gelirse. İkincisi kırk altı lira elli sekiz kuruşun altına düşerse arkadaşlar kırk dört lira, otuz dokuz lira ve köprüden önceki son çıkış arkadaşlar otuz dört lira yetmiş dört kuruş karşımıza çıkıyor. Ha benim kanaatim arkadaşlar büyük ihtimalle şu mavi trend çizgisine kadar gelmeden inşallah gelmez. Yukarı doğru hacimle beraber tekrar bir e, yukarı yönlü bir hareket olma olasılığı var diye düşünüyorum. Ama tabii bu benim sadece tahminim arkadaşlar. Yani gerçekleşme olasılığını önümüzdeki günlerde hep beraber göreceğiz. Çünkü mavi trend çizgisi arkadaşlar uzun zamandır çalışmış gözüküyor. Ne zamandan beri çalışmış gözüküyor? Hemen bakalım. iki bin yirmi ikinin arkadaşlar Mart ayından beri çalışmış gözüküyor. Yani şu aşamada yaklaşık olarak da on sekiz on iki desek on dokuz yirmi bir aydır arkadaşlar çalışan bir trend çizgisinden bahsediyoruz. Biraz sağlama benziyor. Tabii sonsuza kadar da sağlam olacak anlamına gelmiyor. Genel görüntü arkadaşlar Şişecam fabrikasında bu şekilde karşımıza çıktı diye söyleyebiliriz. Evet arkadaşlar, sıradaki hissemiz Türkiye Kalkınma Bankası olarak karşımıza çıktı. Şimdi aslında bu tür hisselerde çok fazla teknik çalışması. Onu ilk önce baştan söyleyeyim ama şu anda arkadaşlar çalışıyor <laughs> gibi gözüküyor. Hisseye baktığımız zaman mavi trend çizgisi bizim için ciddi bir tutunma noktası olarak karşımıza çıktı. Buradan arkadaşlar bir yataya doğru bir e, yükseliş öncesi sanki bir e, yataylık söz konusu. Bakın hem fiyat desteğimiz olan otuz beş lira altmış dört kuruşu hem de mavi trend çizgisinin üzerine tutunmayı bildi. Aslında sağlam bir destek olarak karşımıza çıktı ama dediğim gibi burada çok fazla teknik çalışmıyor. Genelde Şimdi e, burada bir avantajımız vardı. Daha önce söylemiştik. Bakın fiyat düşerken ortalama hacmin düşmesi bizim için bir avantajdı. Eğer yukarı çıkarken ciddi bir hacim gelirse arkadaşlar sert dönüşler gerçekleştirebilir. Baktığımız zaman evet günlük hacim bugün biraz artmış. Ortalama hacim yüz yirmi yedi bin lot, yani günlük hacim arkadaşlar iki yüz on bir bin lota kadar çıkmış. Bu da hisse için bir avantaj olarak karşımıza çıkıyor. Arkadaşlar hacim biraz daha artarsa ortalama hacim olarak hisse büyük ihtimal tekrar, zaten biliyorsunuz halka açıklık oranı düşük bir hisse benim bildiğim kadarıyla, daha sert hareketler gerçekleştirebilir arkadaşlar. Tabii yanlış da biliyor olabilirim arkadaşlar halka açıklık oranını ama e, genelde e, bu durumlarda arkadaşlar e, sert hareketler gerçekleşen hisselerin halka açıklık oranı düşük oluyor. Peki buradan baktığımız zaman hedefi neresi? Hedefi şu aşamada bir önceki tepe noktası olan arkadaşlar yetmiş lira otuz altı kuruşa kadar gitme potansiyeli var ama dediğim gibi hacimle bu mümkün. Şu aşama hacimle arkadaşlar eğer bugünkü hacim gibi oluşursa yavaş yavaş hacim artık artışı arkadaşlar yukarı yönlü hareketle beraber sert hareketlere tekrar yol açabilir diye söyleyebiliriz. Kalkınma, Türkiye Kalkınma Bankası için. Ve Ege'ne bakalım arkadaşlar. Ege'ne durum nedir ne değildir diye. Şimdi Ege'ne baktığımız zaman Ege'nin aslında güzel bir trend çizgimiz vardı. Mavi trend çizgisi. Mavi trend çizgisinin üzerine gayet de güzel gidiyor. Şimdi baktığımız zaman fiyat da arkadaşlar bakın hacim artarken, daha doğrusu fiyat artarken hacim de aynı dönemde arkadaşlar artmış. Bu bizim için bir avantaj. Yani yükselişi aslında çok ciddi bir şekilde destekliyor arkadaşlar. Şimdi baktığımız zaman buradaki hedefimiz neydi? Geçmiş hedefimiz. Şuradaki çanak modellemesinden dolayı hemen şöyle arkadaşlar şöyle almaya çalışalım. Bakın şuradaki arkadaşlar çanak modellemesinden dolayı hedefimiz bizim için kaç liraydı? on iki bin sekiz yüz kırk bir liraydı. Bu doğal bir hedefimiz arkadaşlar. Bir de on sekiz bin dört yüz iki de aslında doğal yükselişin son noktası olarak karşımıza çıkıyor. Tabi buraya, buraya kadar hacimsiz gelirse sert geri çekimlere karşımıza çıkabilir. Onu söyleyeyim. Hacim gelirse ne olur arkadaşlar? Hacim gelirse daha rahat lay lay lom gidebilir. Şu aşama baktığımız zaman dediğim gibi hacim şu aşamada yükselişi destekliyor. Ama bu sonsuza kadar sert gidecek anlamına gelmiyor arkadaşlar. Onu da söyleyelim. Bakın hissede riskli olan bölgeler de var. Bakın Bollinger Bandı'nın orta noktasının üzerinde, şey üst noktasının üzerinde arkadaşlar bayağı bir vakit geçirmiş. Bu ister istemez hissede bir geri çekilmeyi, sert bir geri çekilmeyi karşımıza çıkarabilir ama bunu engelleyen ne vardı arkadaşlar? Şuradaki hacimimiz. Bakın şuradaki hacim artışı arkadaşlar. Şu bölgedeki hacim artışı bu sert çekilmeyi biraz geri çekiyor. Onu söyleyeyim. Eğer ki bu hacim artışı olmasaydı arkadaşlar sert çekim oldukça geri çekilebilir. Bu Bollinger Bandı'nın orta noktasına şuradaki siyah çizgimiz arkadaşlar on bir bin sıfır kırk sekize kadar da karşımıza çıkarabilirdi. Bu da aklımızın bir köşesinde bulunsun. Şimdi hedeflediğimiz noktayı tekrar söylüyorum arkadaşlar. Hedeflediğimiz nokta şu akşam bu hacimle giderse on sekiz bine kadar gitme pozisyonu var ama tekrar söylüyorum bu hacimle giderse arkadaşlar. Ama hacimsiz gitmeye çalışırsa bu Bollinger Bandı hareketli ortalama gibi düşünün. Bugünkü değeri on bir bin kırk sekiz ama yarın belki on iki bin belki on üç bin olacak. Oralara kadar bir geri çekilme gerçekleştirebilir eğer hacimsiz giderse. Bakın tekrar üzerine basa basa söylüyorum.
Ama şu aşamada aşağıda mavi trend çizgisinin altına düşmediği sürece ki bugünkü değerine baktığımız zaman dokuz bin dört yüz doksan iki. Bunun altına düşmediği sürece arkadaşlar çok da ciddi bir sıkıntı olacağını düşünmüyorum açıkçası. Genel görüntü arkadaşlar şu aşama benim kendi kanaatim inşallah olmaz ama bir düzeltme yapacak er veya geç ama tabii bu düzeltmeyi nereye kadar yapacak hep beraber göreceğiz. İnşallah en kötü günde arkadaşlar on bir bin kırk sekize kadar bir geri çekilme yapar. Buradan çünkü dediğim gibi hacim arkadaşlar bizim için olumlu aslında. Fiyatın biraz daha yavaş düzeltmesini gerçekleştirmemize yardım eder diye düşünüyorum. Ege'deki genel görüntü bu şekilde karşımıza çıktı diye söyleyebiliriz.